Hayda!
Atilla Mayda.
Siz de iyi dadandınız dükkana.
Şimdi selamun aleyküm diyeceğim. Vermek sünnet, almak farz ama siz o farzı yerine getirmeyeceğiniz için sizi boşuna günaha sokmadan doğrudan konuya gireyim diyorum. Bu nedir Kandemir? Bu nedir? Yani bana niye böyle Al Pacino'yla falan geliyorsunuz? Bana geleceksen Polat Alemdar'la gel ya da illa Amerikalı oyuncuyla geleceksen Andy Garcia falan gelmiş. Onlarla gel yani.
Tony Montana. Ah be Dodo. Nereden çıktı bu?
Ha bir de bak kendi yaptığı şeyi bana soruyor ya. Vallahi Türkiye sizin gibi bir yalancıyı uzun zamandır görmedi. Misal 1961 Türkiye'sinde...
Hayat abi yeter. Bak biz aynı mahallede bütün farklılıklarımıza rağmen barış ve kardeşlik içinde yaşamaya çalışan insanlarız. Ama haddini yaşıyorsun. Bir sus artık ya.
Sana daha açık söyleyeyim. Bu dükkana gelmek sana yasak. Anladın? Şimdi sen dışarı, biz içeri.
Ha dur bakalım Ferdi Bey, dur bakalım. O öyle o kadar kolay değil. Ver Pacino'mu Kandemir.
Hadi bizim işimiz gücümüz var, hadi.
İşiniz gücünüz varmış. Tamam tamam gidin, ben kendi kendime konuşuyorum. Kaçın bakalım siz, kaçın. Öyle Tony Moni sökmez bana. Ben bunu filmini de izledim. Kübalıymış bu Tony. Vallahi siz bir de Castro ölmeden ben gittim Küba'yı göremedim falan filan diye de üzülürsünüz şimdi. Haydi bakayım öyle Tony Moni. Allah Allah ya. Hırsız Gazanfer'in tohumları sizi. Heh.
Ahmet bin Fettah bin El Zeker. Abu Dhabi'nin zenginlerinden. En zengin demiyorum çünkü Abu Dhabi'de zaten herkes zengin.
Hepsi İstanbul'a geliyor zaten.
E tabii abi. Taksim Arap töz kaynıyor baksana.
Bu mücevher işi ne oldu Bahadır'ım ya?
Ya şimdi bu El Zeker mücevher kaçakçısı. Daha doğrusu devleti babalıyor. Vergi ödememek için Orta Doğu ile Türkiye arasında mekik dokuyor. İki tane karısı var. Zaten onlarla birlikte İstanbul'a geliyor. Sanki o mücevherleri de karılarının özel eşyası gibi gösteriyor. Memlekete öyle sokuyor. Sonra İstanbul'daki ortaklarını okutuyor.
Abicim bu bayağı memleket meselesi olmuş. Bu ödemediği vergileri biz ondan bir alalım.
Aynen. Yalnız herif yanında korumasıyla geziyor. Bir de magazine çıkıyor ki kimse buna fıtpısı yapmasın.
Çok acil paraya ihtiyacımız var. Bu çanta bizim olmalı.
Ah Derya.
Derya'cığım gel.
Kız kardeşim gel gel. Nettin, iyi misin?
İyiyim ya, ne yapayım? Gittim geldim işte.
Nasıl kaptan?
Of abi sorma, o beni teselli etti, ben onu.
Derya, biz de tezgahımıza yeniden başladık. Hemen o 1 milyonu toplayıp babanı kurtaracağız.
Hiç merak etme sen. Çok zengin bir herif bulduk. Yağ fazla bulmuş böyle. Totosuna putosuna sürüyor. Ondan böyle bir damla alıvereceğiz.
Aynen. Bir şekilde yani el birliğiyle biz halledeceğiz abi bu işi.
Tamam o zaman ne yapıyoruz?
Baho, bu Elzeker'in uçağı kaçta İstanbul'a geliyor? Hemen öğrenmeliyiz.
Abi adamlar uçağa binmek üzere. Yani biz tezgahı havaalanından başlatmak için biraz geç kaldık.
Tamam, İner inmez kontrol bizde olmalı. Transferden sonra ne yapacaklar? Ne talep etmişler? Hangi otelde kalacaklar? Hepsini öğrenmeliyiz.
Tabii canım, yetişmemiz lazım. Bunları havaalanında yakaladık yakaladık. Sonra işimiz çok zor.
Abi bunu zaten kesin birileri karşılayacak havaalanında.
El Zekeri iner inmez alıyor muyuz amirim?
Yok, yarına randevu aldık. Suçüstü yapacağız. Mücevherleri satmak için getirdiğini ispatlamamız lazım.
Ben size söyleyeyim. Şimdi bu tur şirketi mutlaka mal gibi bir elemanını gönderecek havaalanına. Elinde böyle duracak o.
Abi, acaba karşıki dağlar mı yapsak jandarma numarası çevirme?
Havaalanında ne jandarması?
Tamam, sakin olun. Hangi şirketin karşılayacağını buldum.
Bu sefer sormak bana düştü arkadaşlar. Abi ne yapıyoruz? Nedir plan?
Şimdi Tuncer'i arıyoruz, kostüm seçiyoruz. Bir an önce havaalanına gitmezsek eğleniyoruz. Hadi!
Haydi!
Haydi, haydi, haydi!
Abi şimdi çıktım, havaalanına doğru gidiyorum. Dediğin transferi yapacağım, Elzeker'i alacağım abi. Evet, Abu Dhabi'den rötarsız kalkmış uçak. Tamam, haberleşiriz.
Oo, maşallah maşuka. Aşıkla maşuk gibisin. Sallıyorsun göbeği. Merdaneli çamaşır makinesi gibi bir sağa bir sola. <laughs> Aerobik ha. Bir zamanlar Jane Fonda vardı. Televizyonda hanımlara aerobik gösteriyordu ama bizim hanımlar ilgilenmedi. Pasta, börek, baklava, çörek, kek derken bütün göbekler oldu traktör lastiği gibi. Ondan sonra elde yelpaze, yellen babam yellen, yellen babam yellen. Bir de üstüne menopoz bindi mi aman yarabbi yanıyor etraf yanıyor. Tartıya çıkmaya korkuyorlar. Tartılar zaten isyan edecek. Size kantar lazım kantar diye. Ondan sonra aynalara da küs, tartılara da küs tabii.
Servet amca, ben Alman disipliniyle yetiştim biliyor musun?
Aa Maşuka, sana bir şey soracağım yavrum. Sen Avrupa görmüşsün. Sizin oralarda ne kadar geliyor su parası? Şerefsiz evladıyım. 12 yıldır bize hep 50 geliyor. Hiç şaşmadı. Hep 50, hep 50, hep 50. Bundan sonra tepem atıyor artık. Kendi suyumu evde kendim üreteceğim. Alacağım 2 hidrojen bir oksijen. Kendi suyunu kendin yap kampanyasını başlatıyorum bugünden itibaren. Tamam, bu kadar.
Su gibiyim ben, su gibi kadınım ben.
Ama kuyu suyu. Bu kız da kafayı yemiş hatırlatmış. Ben diyorum gümüşhane, o diyor gözlerim şahane. Maşuka, sen sever misin şakşuka?
Action film o.
Patlıcanla oluyor, güzel mezedir.
Ben onu yaparım, tamam mı? Getiririm sonra.
Yap getir, piyizle birlikte götürürüm ben onu.
Hadi tschüss.
Tschüss, bye bye. <laughs>
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?